Sevgililerini öldürüyorum. Elveda de onlara. Onları öldürme, çok günah. İlk defa gölge seven sinekler görüyorum. Vampir sinekleri olmalı. Jet gibiler, vurmak zor. Arkaya kaçtılar. Bunlar yeni tip. Daha büyük biraz. Doğum yerleri nerede? Pislik nerede? Oraya arkaya saklandı hepsi. Örümcek ağı kaç tane yakaladım be? Tek bir tane yakalanmış. Zekiler, çoğu kaçtı dışarı. Hepsi arkaya sığındı, mağaraya sığındılar. Örümcek ağı onları koruyor. Sanki bu çalışıyor da hortum nerede? Al sana hortum nerede? Gözlükle gelseydin görürdün. Evet, hepsi çekildi, temiz gözüküyor şu an. Bir tanesi oynuyor burada. Onları yakalayamadın mı dibase örümcek? Al al al. Odama göndermeni bekleriz. Ayak bileklerime, ayak bileklerime keskin nişancı gibi. Evet, sıra sende servisçi. Aha, buraya dalmış. Gebereceksin. Kaçtı. <coughs> Adresi biliyor. Bir dahaki sefere kardeşimi aratma, cehennemdeki babanı ararım ha. Dün namaz kılarken sinekle yakaladığım için kardeşimi aradı. Yine sen takıntı yaptın ha. Bu gayet doğal. Evet, doktorların anlattığına göre bunlar sadece en yakınını, en yakınını bile uçan maymun edebiliyorlar. Dedikodularıyla, iftiralarıyla, yalanlarıyla. Ey belediye, gel o alet odasını ilaçla. Bu.